Hatırla. Esareti hatırla. Memleketin düşman çizmesi altında ezildiği günleri hatırla. Ülkeyi boğan karanlığı hatırla. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Kız Kulesi açıklarında bir milleti batmaktan kurtaracak olan Mustafa Kemal ve silah arkadaşları Bandırma vapuru ile Marmara'nın nazlı sularından Karadeniz'in hırçın dalgalarına açılarak yola çıktılar. on dokuz Mayıs, Türk ulusunun uyandığı, emperyalizme baş kaldırdığı Ulu Önder Mustafa Kemal'in "Ya istiklal ya ölüm" diyerek ulus egemenliğine dayanan tam bağımsız bir devlet kurma kararının yaşama geçirildiği gündür. Karadeniz'in hırçın dalgaları arasından sıyrılıp geliyor ilk kıvılcım. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak bastıktan sonra Gazi Mustafa Kemal karanlıktan aydınlığa uzun bir koşu başlattı. İşte o gün kurtuluş mücadelesinin meşalesi yakıldı. O meşale Türk gençliğince nesilden nesile geleceğe taşındı. Bu koşu bizim için hiç bitmeyecek. Aynı ruhla, aynı inançla bize kalan bu sonsuz mirası ölene kadar savunacağız. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.